Hemen ikinci soruya bakalım gençler. Diyor ki A ile B birer tek doğal sayı, A B'den küçük olmak üzere A ile B'yi bir kutu içerisine koymuş. Bunu bir sembolize etmiş ve şunu tanımlamış. A'dan B'ye kadar olan tek sayıların toplamını temsil etmektedir. Cümleye dikkat. A'dan B'ye, yani A ile B de eğer tek sayıysa bunlar da dahil. Örnek olarak da üç, on biri söylemiş ve başlamış. üç, beş, yedi, dokuz, on bir bunların toplamları otuz beş yapıyor. O yüzden üç ile on birin sembolize ettiği sayı neymiş? otuz beşmiş. Tamam, örneği de vermiş. Peki bu ifadeye göre diyor ki n ile üç n arası. Şimdi benim burada ilk önce ne yapmam gerekiyor? Bu n ile üç n arasında e, bir terim sayısı bulmam gerekiyor. Şimdi üç n son terim, n ilk terim. Peki tek sayı olduğu için iki iki artacağından dolayı bölü iki artı birden iki n, burası iki n yaptı. iki n bölü iki n. Evet, n artı bir tane terim varmış. Peki n artı bir terim olduğunda gençler hemen diyoruz ki e, ilk terim n, son terim üç n, terim sayısı n artı bir bölü iki, değil mi? Bu ifade ne olacakmış toplamda? Bu ifadeye baktığımızda bu ifade altmış. Tamam. Peki bu ifade altmış ise dört n bölü iki iki n çarpı n artı bir eşittir. Ne yaptı buradan? altmış yaptı. altmış ile de iki sadeleştiğinde n çarpı n artı bir ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum? otuz olduğunu biliyoruz. Peki bu ifadeye göre net bir şekilde gözüken bir şey var ki o da n'in beş olduğu. Çünkü beş çarpı altının biz otuz olduğunu biliyoruz. Şimdi n'i artık bulduk. N'i bulduğumuza göre hemen dedik ki şuradaki n'lerin yerine ben değerlerini yazayım. Peki bu kutucuk ne oldu şu anda? Tanımlı olan kutucuk. üç n ve beş n olduğu için gençler üç n'in olduğu yerde n beş ise burada on beş var. beş çarpı n de burada ne var? yirmi beş var. Bu sefer bunların toplamlarını bulmam gerekiyor. on beşte yirmi beş, on beş yirmi beş dahil olmak üzere aradaki tek sayılara bakalım hemen. on beş artı on yedi artı on dokuz artı yirmi bir artı yirmi üç artı yirmi beş ifadesi olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bu ifadeleri toplayabilirsiniz veya son terim eksi ilk terim artış miktarı artı bir şekliyle yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Ama çok bir sayı olmadığı için toplayabiliriz. yirmi bir on dokuz ne yaptı? kırk, elli yedi, altmış yedi, yetmiş iki, doksan iki, doksan beş. Evet, cevabım ne yaptı gençler? yüz yirmi yaptı. Yani son yıllarda Ö S Y M'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesi bu ifadeyi bir yerlere dayandırıp bir tanım üzerine kuruyor ve sizin düşünmenizi istiyor. O yüzden e, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. İkinci sorumuzun B kitapçığında ise dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneğiymiş.